Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Tatlı bir takipçimiz dedi ki ben ailemle sorunlar yaşıyorum ve bununla alakalı şifalandırma olur mu, şifalanma olur mu, neler yapmalıyım, nelere dikkat etmeliyim? Ben bunu shorts olarak çekmiştim ve dedi ki bunun uzun versiyonu olabilir mi? Hakkını helal etsin, ancak sıra geldi bu detaylı bakıma. Çünkü gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yoğun talepleriniz var. Ve ben günde 3 video çekiyorum ki bu taleplere yetişebileyim diye. Bu arada hiç gocunmuyorum, zorsunmuyorum veya bu bana yorucu gelmiyor. Benden böyle taleplerde bulunmanız benim için çok mutluluk verici. Zaten bu kanal bunun için açıldı. Hem YouTube'da size enerji bakımı adına yapılan yanlışları anlatmak ki enerji bakımına ihtiyacı olan insanların suistimal edilmesi doğru değil, kul hakkına girer. Hem bu konuda sizleri uyarmak, uyandırmak, aydınlatmak hem de ihtiyaçlarınıza sağlıklı bir şekilde cevap vermek adına ben bu kanalı açtım. Videolarımız herkes içindir. Abone olmuşsunuz, olmamışsınız, beğenmişsiniz, beğenmemişsiniz önemli değil arkadaşlar. Ben istesem de istemesem de enerji bakımı herkes için geçerlidir. Burada niyetin falan bir önemi yoktur. Diyelim ve haydi başlayalım. Ailesinde sorunları olan herkes için kolektifin enerjisinde neler var? Şifalanma var mı? Sizden ne istiyorlar? Neden bu problemler yaşanıyor? Hanedeki huzursuzlukların sebebine şöyle bir detaylıca bakalım. Şimdi ailedeki sorunların sebebi arkadaşlar, bir kere hane kalabalık. Hepinize uymaz ama büyük çoğunluğunuz için kalabalık bir hanede yaşıyor olabilirsiniz. Bu kalabalığın sebebi de evlilikler olabilir. Yani kardeşleriniz evlidir. Gelin damat evin içinde yaşıyordur. Evin içinde yaşamıyorsa bile evin içinde yaşıyormuş gibi etki yaratıyordur. Özellikle hane kalabalık, bunu söyleyeyim. Değilse bile, hani kardeşler değilse bile teyzelerden, halalardan, dışarıdan müdahale çok fazla. Bir ikincisi, hanede eksik olan şey merhamet ve samimiyet. Ya size karşı ya da herkes birbirine karşı merhametli değil. Özellikle maddiyat yaptırım aracı olarak kullanılıyor. Yani benim paramı yiyorsun sen, hayırdır? Seni ben besliyorum, hayırdır? Bana mı kafa tutuyorsun? Bir dakika, hayırdır, ne yapıyorsun sen, ne oluyor, hayırdır, bir saniye. Yani bir maddiyatla kırbaçlamak, maddiyatla dövmek, maddiyatla Hane halkını hanede tutmak durumu var. Anlatabildim mi? Yani burada muhtemelen otorite figürleri, anne baba ya da abi abla bunları yapıyor ya da enişte ya da gelin yapıyor. Para kimin elindeyse arkadaşlar. Evliyseniz işte kayınvalideyle kayınbabayla yaşıyorsanız onlar da olabilirler. Yani otorite figürü, hane içindeki otorite figürü hane halkını parayla orada tutuyor. Bana mahkumsunuz, bana muhtaçsınız, ben ne dersem o olur. Burada bir despotluk var, bir merhametsizlik var ve bir samimiyetsizlik var. Dolayısıyla aslında bir maskeli balo gibi. Herkes tahammül ediyor, herkes birbirine tahammül ediyor. O ona tahammül ediyor, Ayşe Fatma'ya tahammül ediyor, Fatma Hüseyin'e tahammül ediyor, Hüseyin Abdurrahman'a tahammül ediyor. Herkes birbirine tahammül ediyor ve herkes mecburen o hanede duruyor. Yani aslında bir maskeli balo, bir oyun oynanıyor hanenin içinde. Hiç kimse kimseye karşı samimi bir duygu beslemiyor ve bütün hane halkının bir kişiye maddiyat açısından mecburiyeti var. Şimdi bütün bu şeyin arasında, bu merhametsizliğin, samimiyetsizliğin arasında o kadar kalbiniz temiz ki, o kadar iyi niyetli, bir de Allah'a çok yakınsınız. Böyle hani Allah'a yakın olunca insan kolay kolay günah işleyemez, kul hakkına giremez, kırıp dökemez, bağırıp çağıramaz. Hani Allah'tan korkar. Size cehennem gibi orası. Gerçekten cehennem gibi. Ve sizin için en önemli tehlike hane içindeki huzursuzluğu bilen insanların bunu suistimal etmesi. Yani mesela siz bir hanımefendiyseniz, ya gel boş ver, işte bak hanede sana eziyet ediyorlar, gel seni falancayla evlendirelim, evlen kurtul. Böyle bir yönlendirmeyle yanlış karar alıp yanlış evlilik yapmak sizin için en önemli tehlike bu. Veya siz bir beyefendiyseniz, bir erkek izleyenimseniz, ya bak seni hep eziyorlar o evde, gel seninle şu işi kuralım, gel seninle şu işi yapalım, hem para kazanırsın, onların eline bakmazsın, hem özgürlüğünü kazanırsın deyip sizi illegal yollara, kanun dışı para kazanma yollarına itebilirler. Yani sizin hanedeki huzursuzluğunuzu suistimal edecek, kötüye kullanacak, sizi kötü yola sevk edecek dışarıdan insanlar olabilir. Aman aman kendinize dikkat edin. Bunlar çok iyi insanlar gibi davranabilirler. Sizi çok seviyormuş gibi, sizin iyiliğinizi istiyormuş gibi iyi insan rolü yapabilirler.
Çok endişelisiniz. Yani bu aile, bu hane halkı hiçbir araya gelemeyecek mi? Biz hiçbir birlik, beraberlik içinde olamayacağız mı? Biz ne zaman yenileneceğiz diye. Bu çok zor arkadaşlar. Yani bu hane halkının bir araya gelmesi çok zor, şifalanması çok zor. Olur da olur ama çok yol kat edilmesi gerekir. Yani özellikle sizin kıymetinizin bilinmesi için çok olayların yaşanması gerekiyor. Çünkü hane halkı bilinçsiz arkadaşlar. Size karşı da bilinçsiz, herkese karşı bilinçsiz. İyiyi kötüyü ayırt edecek insanlar değil hane halkı. Yani anneniz babanız olabilir, kardeşleriniz veya dediğim gibi evlenip gittiyseniz kayınvalideniz, kayınbabanız. Bunlar iyiyi kötüyü ayırt edecek durumda değiller. Yani bunlar kötüdür ama bu iyidir. Biz bunun yanında duralım. Öyle bir şeyleri yok, kaygıları yok. Anlatabildim mi? Böyle çok olaylar yaşanacak da yıllar yıllar geçecek de tek tek affedersiniz kazık yiyecekler de ondan sonra diyecekler ki sizin için aa bu iyiymiş, biz bunun kıymetini bilelim. Hani affedersiniz derler ya, ölme eşeğim ölme yaz gelince yonca yiyeceksin. Burada sizin ha olur diyor ama bakın yani bu insanlar öğrenirler, tövbe ederler diyor. Yaptıkları hataları anlarlar ama o zamana kadar senin iyi niyetini, temiz kalbini, yumuşak ruhunu çok incitirler, çok yaralarlar. Çok sorguluyorsun, kendini de arada bir suçluyorsun. Yapma diyor. Hani acaba benden mi kaynaklanıyor, ben mi yanlış yapıyorum? Hayır, bu senin yanlışın değil, bu insanların zorbalığı. Özellikle hane halkı, hani dedim ya o bir kişinin elinde maddiyat var. Özellikle onunla alakalı bir şey, sizin suçunuz yok. Senin yapman gereken tek şey Tanrı'ya sığınmak diyor. Dua her kapıyı açar ve sen o hanede uzaklaşabilirsen eğer, uzaklaşma ihtimalin varsa bir şekilde kafanı kullanıp, bir şekilde kendine yatırım yapıp, işte mesela sen bir hanımefendiysen okuyarak, iş bularak, herhangi bir alanda kariyer yaparak, okumuyorsan bile bir kuaförün yanına gir, bir terzinin yanına gir, bir meslek sahibi ol. Bir şekilde o evden çıkmanı sağlayacak şartları legal yollardan, kanuni yollardan, doğru düzgün sana zarar vermeyecek yollardan oluştur ve o evden çık. Çıkana kadar da sadece Allah'a dua et diyor. Yani bırak sana eziyet edenleri, eziyete odaklanma, negatife odaklanma, kendine odaklan. Benim buradan çıkmam gerekiyor. Bir şekilde buradan çıkabilmem için de ekonomik şartların oluşması gerekiyor. Ne yapabilirim? Böyle bir eylem planı oluştur. Allah'a sığınmaktan, Allah'a dua etmekten vazgeçme. O evden eninde sonunda bir şekilde çıkman gerek diyor. Dediğim gibi şifalanır. Şifalanır da siz görmezsiniz. Ama dediği şeyi, enerjinin söylediği şeyi yaparsanız kendinize yatırım yapmak, kendinize bir şekilde bir meslek edinip o evden çıkmak, sonunda diyor çok güzel enerjiler çalışıyor.
Yani o evden çıktığın zaman çok güzel minnettarlık enerjileri çalışıyor. Yani çıktığın yerden daha iyi olacaksın. O haneden daha iyi olacaksın ve şükredeceksin diyor. Böyle enerjiler çalışıyor ama kendine yatırım yaparsan asla kendine yatırım yapmaktan vazgeçme. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın kulak tıka. Konuşan konuş, yani kötü konuşuyorsa laf sahibine ait. Kötü hareket ediyorsa yaptığı kendine ait. Herkes kendine yakışanı yapar. Sürekli düşündüğün tek şey bu olsun. Ben bu evden nasıl çıkabilirim? Ve bu noktadan hareket et. Kimseye de belli etme, kimseye de niyetini söyleme. Sadece Allah'a dua et bak. İkidir dua çıkıyor. Allah'a dua et, Allah'tan yardım iste. Başarısızlıktan asla korkma. Sen vicdanlı bir insansın. Vicdanlı insanlar her zaman dualarının karşılığını alırlar ve mutlu olurlar. Başaramam endişesi taşıma. O evde, o hanede yaşamayı başarıyorsan her şeyi başarırsın. Bakın, geçmişi bırak, aydınlan, kendine gel ve kendini yetiştir. O evden çıkmak için zekanı kullan. Ne olursa olsun enerjini pozitifte tut. Dışarıda çok güzel bir hayat var. Sen o evin kurbanı olma, dışarıdaki hayatın merkezi ol. Kendine odaklanırsan bunu yaparsın. Senin ihtiyacın olan tek şey hayal kurmak. İhtiyacın olan tek şey. Kendin için hayaller kur, kendin için yaşa, yapıcı bencillikte kal. İnsanların sana yaptığı kötülükleri düşünme. Sen kendine yapacağın iyiliği düşün. O zaman hane için, yani bu hane şifalanmaz ama sen şifalanır ve oradan çıkar gidersin diyor. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.